Bana kim yalan söylerse yasaklanacak.
Çok kolay. Ben her zaman doğruyu söylerim.
İşte şimdi hepimiz hapı yuttuk.
Kartından on bin Robux çekeceğim anne. Kart bilgilerini söyle. Yalan söylersen bittin.
Vermekten başka çarem yok. Al bakalım.
Teşekkürler yaşlı eşek.
Buna son vermem gerek.
Bugün gelmiş geçmiş en iyi gün Hayri.
Delirdin mi Bacon? Ne diyorsun?
Bak şimdi ne yapacağım. Bana on Robux ver. Eğer yalan söylersen yasaklanacaksın.
Çok can sıkıcısın Bacon. Robux'um var ama senin gibi eziye vermem.
Dürüst olduğuna sevindim.
Ama bu yaptığın şey doğru değil Bacon.
Bu umurumda değil ki. Ben sadece Robux almak istiyorum.
Öğretmenim sizce Hayri zeki mi?
Şey, yani bence evet.
İnsanların yasaklandığını görmeyi seviyorum. Hey Ezgi, sence de Hayri domuza benzemiyor mu?
Arkadaşım hakkında böyle konuşma.
Bu kadar yeter. Kral bunu hemen durdurun. Şehirde kaos çıkıyor.
Hayır, ben gerçeği seviyorum.
Öyleyse neden herkese kel olmadığını söylüyorsun?
Ama ben kel değilim ki.
O zaman o tacı çıkar. O kel kafan neredeyse beni kör ediyordu. Yalan söylediğin için sen de yasaklanmalısın.
Bu benim için geçerli değil.
Sizce kral yasaklanmayı hak etti mi? Evet diyorsan videoyu beğenip kanala abone ol. Eğlenceli uzun videomuzu izlemek için aşağıdaki butona tıkla.